Çocuklar merhaba. Bugün Türkçe dersinde şiirler ve özellikleri konusunu işlemeye devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi şiirler insanlarda derin duygular uyandıran, düz yazıdan farklı olarak daha kısa fakat çok değişik duygular işleyebildiği yazı türüne biz şiir diyoruz. Şiirimizde inceleyecek olursak şiirimizin başlığı Kış. Çocuklar, şiirde her satıra biz dize ya da mısra diyoruz. Bembeyaz oldu ortalık sözcük grubu bir dizedir. Bu şiirde kaç dize var? Gelin beraberce sayalım. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Evet, bu şiir 8 dizeden yani 8 mısradan oluşan bir şiir. Şiirde kıtalar vardı. Her 4 dizeye bir kıta diyorduk biz. Yani bu bölüm bir kıta çocuklar. Demek ki şiirimizde 1, 2 olmak üzere 2 kıtalık bir şiir. Kış şiirinin yazarı Vasfi Mahir Kocatürk çocuklar. Şiir yazan kişiye biz şair ya da ozan diyorduk. Şair ve ozan aynı anlama geliyor çocuklar. Şimdi ikinci şiirimizi inceleyelim. Okumak için şiirimizin başlığı. Yine dize sayısını sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, okumak için şiiri çocuklar 12 dizeden ya da mısradan oluşmakta. Peki kıta sayısını sayalım. Çocuklar, her 4 dizeye ya da her 4 mısraya biz bir kıta diyorduk. Yani şiirimizin bu birinci kıtası, ikinci kıtası, üçüncü kıtası. Demek ki şiirimiz 3 kıtadan oluşuyor. 12 mısradan ve 3 kıtadan oluşuyor. Şiirimizin yazarı da Orhan Öztürk. Evet, diğer şiirimize geçelim. Evet, Bayrağım şiiri çocuklar. Bayrağım. Peki bu şiirimiz kaç dizeden oluşuyor? Her satıra bir dize diyorduk biliyorsunuz ya da mısra diyorduk. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Evet. Bayrağım şiiri 16 dizeden ya da mısradan oluşuyor çocuklar. Peki Bayrağım şiiri kaç kıtadan ya da dörtlükten oluşuyor onu sayalım. Evet, bu gördüğünüz birinci dörtlük ya da kıta, ikinci kıta, üçüncü kıta ve dördüncü kıta.
Peki şiirimizin yazarı, yani şiiri yazan kişiye ne deniyor çocuklar? Şair ya da ozan deniyordu. Bu şiirimizin şairi Hasan Ali Yücel. Çocuklar şiirler çeşitli kıta sayısında olabiliyor. Mesela bizim İstiklal Marşımız 10 kıtalık bir şiir. Ama biz törenlerde sadece ilk iki kıtasını okuyoruz. Bestelenen ilk iki kıtasıdır. Bu şiirleri çocuklar evde sizler de okuyun. Ve mısra, dörtlük, kıta, dize kavramlarını iyice öğrenin. Bugünkü dersimiz bu kadar.